Böyle bir şey olur mu?
Vallahi olmaz.
Doğru söylüyor.
Neden işte?
Çocuk yaşlanıyor sevinecekler.
Dur ben çekerim.
Ver ver sen orada bulun.
Ama
Ben herkesi alacağım. Sen fazla oynatmayacağım tamam.
Dur lan ben makyaj yapayım bir.
Bu tarafa geç.
Ben üfleyeceğim siz değil.
Anası.
Ömür.
Üfleyeceksiniz.
Bak çekiyorsun o zaman.
Emir.
Hayır hayır ben ayarlıyorum.
Geç. Gel yeğen gel. Öte git. Hala da gelsin. Sen, sen niye gelmiyorsun? Şöyle geçsene.
Otur abla.
Ha niye çocuğa iki doğdum demiyor?
Yavaş.
İyi ki doğdun Ömer.
Dur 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 yakacağım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ömür.
Yürü.
Aferin oğlum.
Alkış.
Ben çok bağırdım, ben çok para istiyorum. Şey istiyorum, pasta istiyorum.
Ya bu- bu bizim- Bu bizim kız pasta alıyor.
Çok para istiyorsun ha. İnceyi yakaladım.
Böyle siyah gene.
Siyah pa- pasta alıyor. Bu neye yarar bu çikolata şeyle?
La bağırma la çekiyor seni bağırmıyor.
Çeksin ya.
Ama bir dahaki sefere sen beyaz alacağım.
Kapkara pasta.
Bunlar kime?
Yok baba, bir dahaki sefere sen al.
Vallahi ya içi de kara öyle.
He, kapkara pasta aldım adama.
Sultan bir dahaki sefer o alsın.
Üfleyelim.
Ha, o seni. O da senin.
Işığı kapat. Anne ışığı kapat.
Dur bir dur dur aceleci dur.
Sabırsız.
Elini yakarsın Ömür, Emir, Emir elini yakarsın.
Ya kurban olurum sana getirip de onu yakacağım.
Pust.
Hadi.
Aferin.
Emir Ömür. İyi ki doğdunuz. Emir Ömür.
Ama ya onu.
Psikopat oğlum. Mum kokuyor.
Al oğlum.
Acı hem bir de biliyor musun bu pasta?
Al oğlum. Al. Emir.
Şeyde kakaosu çok
Acı mıymış?
Acı değil ya o çikolata ya.
Acı ya hep çikolata ya.
Anam onlar
Bileydim beyazını alırdım. Neyse baba.
Bir dahakine sen al de sen.
Alırım.
Beyaz.
Almasın şey yapsın ben alırım.
Yok yok yok.
Geç çocuğun pastasını alsın desin adam ağzının tadına göre alır.
Hiç.
Ama bunun siparişini sabah Ömür verdi.
Yalan mı?
İçinde meyve olmasın dedi. Ondan sonra muz, olmasın dedi.
Muz olmasın. He.
Çikolata olsun dedi. Tek bu vardı.
Az Ömür'ün babasına da şimdi anasına da başlatma bana.
Ben buradayım o.
Ebesine de anasına da değil.
Ebesine de ebesine.
He.
O böceğimin gitti.
Ya da gelin ki eberim zaten ebe de aynı.
Nasıl ne yapıyor? Ediyor, çe- eviriyor, çeviriyor. Sana
Bana getiriyor, bana dayıyor.
He vallahi.
Anne o böceğim güzel olmuş.
Anne sen ye.
Büyük sultan böyle.
Aynı ağaç dalları gibi, kabuğu gibi şey yapıyor.
He.
Abla ben yemeyeceğim bana koyma.
Dayı.
En, en fazla.
Benim dişim ağrıyor.
Sana da
Kız verme ben o kadar yemem onun yarısını veriyor. Bana az ver.
Hmm.
Bak.
O diyor ha, o diyor ha.
E, e, şeker hastasını o kadar verir mi?
Verilmez.
Ben yiyeceğim ama götürüyorum.
Anladım sen
Böyle iyi mi?
Anne şundan da bana ver.
Tamam sen bir onu ye de.
Anne git bana bir daha su getir.
Su getir.
Getirir misin?
Getirebilir misin?
Ha.
Getir diyor, getir demiyor, getir.
He.
Enişte yiyişin camdan yansıyor.
Ivır zıvır.
Kıvır
Yiyişini camdan görüyoruz.
Ivır zıvır.
Allah.
Kıvır zıvır diyelim.
Ivır zıvır.
Da tazeydi.
Ivır zıvır.
Kıvır zıvır zıvır zıvır.
Ivır zıvır diyelim, ıvır zıvır getir de ye çayla diyelim.
Kıvır zıvır. Ivıl zıvıl diye. Ivıl zıvıl.
Soru şu.
Abla böyle iyi mi?
He küçük kes yeter.
Cevap ne?
Ta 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 ta.
Ivır zıvır, kıvır zıvır. Emir'in dediği gibi. Sor. Dayın de ne yiyor odada de. Ben odada ne yiyorum Emir?
Kıvır zıvır.
Bak.
Gayrı kıvır zıvır olmuş. Olmuş gayrı. Gayrı olmuş olmuş. Çok merak ettim Sultan şu üstündekiler ne?
Çikolata şöyle.
Kabuk kabuk.
Profiterol.
O ne?
Ye de bak.
Çikolatalı süs.
Profiterol.
Hı, ki nasıl?
Profiterol.
Çikolatalı ekmek.
Bunun içinde de krema var.
Profiterol ya. İşte. Yani ekmek yapıyorlar.
Diğer pastanın aynısı ya.
O da baktı.
Bir yoruldum ya doğum ben bir yoruldum.
Çatal verdim de
Tatlıysa vermeyin.
Ne o tatlı değil mi?
Ya üstünde çikolatası var sadece. İyi. Bir kere de bir şey yok.
Anne susadım.
Tavan yapar.
Kuru kuru.
He ya bir kere de bir şey olmaz.
O böceği mi
Kızım bir öyle dedi ya bir oğlan da oldu.
Gözü ağzı nerede? Ağzı.
Yok, milletvekili bir kadın var diyor, o söylüyor.
O böcekleri
Bakandı bakan.
AK, AK Parti'nin
gelmedi değil mi? Gözlerine bir bak dedi gözlerine.
Hmm.
Adam bize fanta alır babayın hayrına.
Abla biz öyle şeyleri içmediğimiz için.
Anneanne alabilir.
Anan, baban canı için, anan şey için, için bir de fanta var.
Bana bilmiyorum.
Enişte yeter mi?
Meyve suyu altına. Değil mi?
Ben o şu.